E, sizleri hiç unutmuyoruz. Her zaman takdirle anıyoruz. Hem Bursa'mıza hem ülkemize vermiş olduğunuz e, çok önemli değerler e, verdiniz. Çünkü ziyaretin için ayrıca şahsınıza ve arkadaşlara çok teşekkür ederiz Sayın Bakan.
Bursa bir ayrı bir marka, Bursa şehri. Fakat burada sizin esnaf teşkilatı olsun, Bursalılar olsun, Bursaspor'a gönül veren taraftarlar olsun, sanayiciler olsun. Buraya ben geldik, burada evlendik, çocuklarımız burada doğdu, burada büyüdük, burada fabrikalar kurduk. yirmi binler, yirmi beş binler, otuz binlere çıktık. Ve Bursa benim vazgeçebileceğim bir marka, şehir. Ben beş yaşında biz Atayurdu'na gelmişiz. Esas kökenimiz Karamanlıyız biz. Atalarımız Balkanlar alınınca oralara gitmişler etmişler. Ama şimdi biraz evvel söylediğim gibi Bursa'nın hakikaten Cavit Çağlar bir marka değeri oldu. Niye oldu? Allah savaşlar göstermesin. Rusya'yla oluşacak bir savaş Ukrayna'yla daha beter olurdu. Biz onu önledik. Allah bana onu nasip etti. Ve Cenab-ı Allah bana nasip etti. Burada on bin lira, yirmi bin lira iş verme imkanı verdi. Sıkıntılar gördük. Ama Bursa halkını yanımıza gördük. Uzun zamandır ben gelip sizleri e, ziyaret etmek isterdim. E, mutlu oldum. Bursa sevgim, ülke sevgim, her şeyim nedir? E, bir de lafımızın geçtiği bir yaşa geldik. Sözümüzün geçtiği bir yaşa geldik. Bir beklentim yok. Beklentim var. Ülkemin çok iyi idare edilmesi, emeklinin, iş insanının huzurlu olmasını isterim. Ee, yani bir refah isterim e, şey olarak. Bugün de size burayı ziyaret ediyorum. Ana sebebi eski dostları bir göreyim. Bir selamlaşalım. Sizlere birer kitap imzaladım. Okuduğunuz zaman kendinizi göreceksiniz. Bursa'yı göreceksiniz. E, mücadeleyi göreceksiniz. Orada e, yazılabileceklerin bir kısmı yazılmıştır. E, devlet sırları bir dönem Allah bize öyle imkanlar verdi ki üç dönem milletvekilliği, üç dönem bakanlık yaptık. Ve e, Çok şey gördüm. Bu yüz binleri geçti şu anda bunun satışı. Ee, benim bunu e, armağanım olarak kabul ederseniz mutlu olurum hepinize.
Ne demek?
Kendim imzaladım hepinize. Bu ileride çocuklarınıza, torunlarınıza bırakılacak bir Bursa'nın gizli ajantasıdır. Size olan sevgi, muhabbetimin her zaman yanınızda olduğudur.